Arkadaşlar merhaba. Bugün kaybedersem eğer e, Barley'i satın alacağım. Buradan Barley'i satın alacağız. Biraz düşük olsa da alacağız işte paramızın yettiğiyle. Ama kazanacağımıza eminim.
A- e, arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Ya çocuk size zahmet edip söyledi yani, siz de yani kırmayın çocuğu. Abone olup videoya like atın. Bayağı görev tamamladık bu arada. Frank'i de açtım. Önceki videoda Frank'im bile yoktu. Her videoda farklı bir size göstermeden karakter açıyorum ben.
Frank'im O farklı, bu farklı kardeş.
Frank'i çok seviyorum ben ya. Bir tek süperini çok geciktiriyor ya. Orası kötü.
Oğlum biz niye buraya geldik ya? Adam var değil mi?
Bol bol adamları <laughs> vurmak için.
Burada adam var, bayağı bir var lan. Ben, tam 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 Crow bende, Crow bende.
Lan beni yavaşlattı.
Oğlum beni niye başlattı lan bu Crow? Ben Crow'u alıyorum. Tamam tamam ben Crow'u aldım, sıkıntı yok.
Ah be, ben de öldüm.
Tamam ben şunu alayım hemen.
Hadi kanka ölmeyelim. Birin, birinci olamazsak alıyoruz. Hadi kanka vur, tamam.
Oldum be.
Tamam. Üç takım kaldı.
Kanka benim ultim var. Kendime basayım mı?
Kendine nasıl basacaksın oğlum?
Bastım.
Aha, hesaplaşmaya kaldık.
Ben şu an kalk ben benim şu an kalkanım var.
Bunu alırsak çok iyi olacak.
Tara.
Vur. Vurdu gol oldu. Vurdu gol oldu. Vurdu gol. Bir dakika, son bir tane kaldı.
Şunu da şunu bir alayım. Evet, şunu bir aldık.
Son bir tane canı kaldı onun.
Benim on dört yüküm var. Oraya gidiyor muyuz?
Piu piu piu. Gray kaldı bu arada sona. Gray bizi çok zorlar. Vur kanka bir tane daha, bir tane daha vur.
Dur aldım.
Bir tane daha vur.
Oradan oraya gittim.
Kanka yine kaçtı ya.
Dur, o, o, onu, onu.
on dört yüz elli can kalmıştı. Ne ara o yükseldi?
Tamam gel ben şunu ben şunu alırım.
O, o kadar hızlı mı yükseliyor?
Aldım kanka.
Vur bir tane daha, vur bir tane daha. Ah be.
Şunu
Oğlum niye duvarın arkasına geçmiyor benim vuruşlarım?
senin de
Oğlum adam yine doğacak ya. Kanka bir tane vuruşluk canı kaldı.
adam orada kaç. At, at onu artık ya.
Benim ayağıma geldin yalnız. Oha lan. Yine doğdu adam. Oh be, sonunda. Takım birinci oldu arkadaşlar. Ama ben yine de alacağım. Evet, yine de alıyorum.
Ya al, al gitsin, uğraşma.
Sizin eşini alıyorum.
Aldık, balle gitti.
Uuu. <laughs> Aldık arkadaşlar.
Ballemiz gitti artık kardeş.
on elması da Süper Ender kim açılıyor?
Süper Ender.
sekiz bit. sekiz bit tek. sekiz bit. Seç. Evet. Buradan da bir şey gelmiş. dört yüz altın. İyidir. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmadıysanız henüz abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.